Biraz kısalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve Juju oynayacağım. Yeni güncelleme geldi biliyorsunuz ki. Şöyle Juju karakterimiz var. Çok güzel. Böyle iki şeyin de var bende. Kostümünü almadım. Çünkü kostüm yeri yok. <laughs> Yani. Öyle. İstesem alırım bir tane. <coughs> Alma gereği duymayacağım. Çok güzel bence ama oynamadım. Sizinle beraber oynayacağım. Çift hesaplaşmada oynamayacağım. Ruh toplayıcıda oynayacağım. Yeni şeyi beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu aralar videolarım tutmuyor. Video atmayı bırakırım valla. Görürsünüz. Öyle. Hastayım ben de. Geçmiş olsun dileklerinizi. Bekliyorum. Sesi bu yüzden birazcık değişik olabilir. Kusura bırak. Git! Git! Bakın bakın. Çok iyi o. Ağlama. Jackie. Jackie ağlama. Jackie. Jackie. Everyone. Bir tane alalım bari. Börek sultanıyım ben. 9 ay İstanbul, 3 Bodrum'da. Kaka neredesin şu an hiç bilmiyorum. Seviyem biraz düşük, çabuk oluyorum. Kusura bakmayın. Ama kazandık. Vay canım canım. İki kişi öldürmüşüm. Şu bebişle beraber. İdare eder. Güzel bir karakter. İki tane oyun daha maç oynayacağım. Biraz halsizim. Çok oynayasım yok. Bu arada ben normalde geçenki videolardan biliyorsunuzdur Kenji'yi açıyordum ama Juju'yu açtım. Salak falan diyebilirsiniz. Umurumda bile değil. 925'lik bir şey açacağım. Sence hangisini açmalıyım arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Diğer yorumunuza beraber. Şimdi işte bu arada Juju'da kaç kişi var? Yani alan. İlk geldiğinde Juju paralıydı bu arada. Videoda atmıyordum uzun zamandır. Hep shorts videosu atıyorum. O yüzden bir uzun video atayım dedim. Telefonum kasıyor. Çünkü videodayım. Normalde kasmıyor. Bak az önce asla kasmıyordu. Şimdi kesiz geldi. Yoksa telefondan değil arkadaşlar, yoksa. Şunu alabilir miyiz? Bizim bir şeyimizi aldılar. Bakın ben öldüremiyorum hiçbir şeyi. Vuramıyorum. Sadece. Bu ne işe yarıyordu?
Anlamadım. Her neyse arkadaşlar. Geberin. Ben çok oynayamıyorum. Oynarım da işte. Az önce bir maç attım. Yani. Arkadaşlar çok kasıyor dediğim gibi telefon. O yüzden uzun video atamıyorum fazla. Kusura bakmayınız. Yani Juju hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu unutmayın yazmayı. Bir tane kaldı. Kitap açıldı bu arada. 3 tane şey açmışım. Hı. Ya o kadar kötü bir şey gelmez ya. Neyse. Lütfen güzel bir şey. Neyse. Ona da şükür ediyorum. Lütfen. Etmeyi biliyorum Allah'tan. Bir tane kaldı arkadaşlar. Onunla <coughs> oynayacağım. Kusura bakmayın. Az önceden dolayı. Toca Boca'ya yeni güncelleme gelmiş ama umurumda değil çünkü ben oynamıyorum. <laughs> Oynanlarım var ama bir tane market mi ne gelmiş? Ben almadım çünkü fakirim. <laughs> Çünkü gerek yok arkadaşlar, o yüzden almadım. Ya zaten güncelleme, yani yeni güncellemeler gelecek, unutulacak. Ne gerek var ki bir video için ayrıca. Bakın çok hızlı bitirdik ha. Bu olmuş. Bu da sondu. Ben buna hala alışamadım. Basılıyoruz dedi diğerlerinde de. Ne geldi? Ağır darbe düşmanlara hasar veren ve onları yavaşlatan ışık yüzü. Yani güzel. Güzelmiş. Ben bunu kullanacağım.
Olduğum bir sonraki günde açabilirsin diyor. Anladım. Okey. Bu arada dükkana niye girmiyorsun diyebilirsiniz çünkü atıyor beni. Ben denedim. Juju bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Ben Juju'yu beğendim. Bunu hiç okumamıştım. Okuyayım bir size. Elementalis. Üzerinde durduğu zemine göre geçirir. Okey. Yok. Diğeri daha güzel. Bunu alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Şu tuhaf şeyler dükkanı sahibi evcil voodoo bebeği. Grogi diye okunur. Hiçbir şeyde ayrılmaz elementleri kontrol etme yeteneğine sahip olan şu aynı zamanda bir oyuncak üreticisidir ve yaptığı bebek Starbucks ziyaretçileri. Wow. Aferin Juju'ya. Her neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Peace. Seviyorum. Allah.